Bulunamayan Geometri kanalımıza hoş geldiniz. Yine güzel bir geometri sorusuyla karşınızdayız. Önce sorumuzu size ifade edelim. Bir ABC üçgenimiz var. Bu üçgenin B açısına ait iç açıortay karşı kenarı M noktasında kesiyor. C açısına ait iç açıortay karşı kenarı N noktasında kesiyor. A açısına ait dış açıortay ise yine karşı kenarı L'de yakalayıp kesiyor. Biz burada göstereceğiz ki bu L, M ve N noktaları aynı doğru üzerindedir. Yani doğrusaldır. Evet, ispatlayacağım şey bu. Peki burada kendi ispatınızı yapmak için videoyu durdurabilirsiniz. Bundan sonraki kısmı beraber yapmaya çalışacağız. Evet, şimdi ABC üçgeninde BM iç açıortaysa iç açıortay teoreminden şunu yazabiliriz. AM bölü AM'nin MC oranı eşittir AB bölü BC. Evet. Aynı şekilde yine ABC üçgeninden CN açıortay olduğu için BN bölü NA eşittir BC bölü AC. Evet. Üçüncü olarak yine bu A'nın dış açıortay, AL'nin dış açıortay olmasından dolayı şunu yazabilirsiniz. CL bölü CL'nin LB oranı eşittir AC'nin AB oranı. Evet. Bunları yazdık. <clears throat> Şimdi bu üç tane eşitliği sol taraftakiler sol tarafa gelecek şekilde taraf tarafa çarparsam şu olur. AM bölü MC çarpı şunu yazayım önce. CL bölü LB çarpı BN bölü NA eşittir. Şimdi bunları çarpayım. AB bölü BC çarpı BC bölü AC çarpı AC bölü AB. Evet. Sağ tarafa bakalım. AB'ler gitti. AC'ler gitti. BC'ler gitti. Bu eşittir 1. Fakat burada A, M bölü MC vektörel olarak düşündüğümüzde bu pozitif değerli.
BN bölü NA, BN bölü NA. Bu da vektörel olarak bakılırsa bu da pozitif. Çünkü BN ile NA'nın yönü aynı. Fakat bu CL bölü LB oranı CL ve LB ters yönlü olduğundan bu ters yönlü olduğundan sonucun eksi 1 olarak söyleyebiliriz. Peki AM bölü MC, CL bölü LB, BN bölü NA eksi 1 ise biz Menelaus teoreminden biliyoruz ki Menelaus'tan dolayı biz biliyoruz ki M, L ve N noktaları doğrusaldır. Evet. Evet, burada ispatı tamamlamış olduk. Bizi takip etmeye devam edin.